Vektörlerle mücadele on iki ay boyunca aktif ve aralıksız yapılması gereken bir mücadeledir. Ancak geçirdiğimiz seçim döneminde personellerimiz farklı alanlarda görevlendirildiği için maalesef larvasit uygulamamız bir Nisan'dan sonra uygulanmaya başlamıştır. Bu sebepten popülasyon artışına çok büyük bir katkı sağlamıştır. Ekiplerimiz mesai mefhumu gözetmeksizin aralıksız olarak bu çalışmalara devam etmekte. Önümüzdeki günlerde bu popülasyonun azalacağını inşallah hep beraber gözlemleyeceğiz. Toplamda elli iki aracımız, bir adet drone'umuz, yüz elli adet personelimiz mevcuttur. on yedi ilçemizde aralıksız olarak ilaçlama ile ilgili çalışmalar yürütülmektedir. Vatandaşımız dört yüz kırk dört doksan dokuz kırk beşi arayarak problemlerini bizlere bildiriyorlar. Aynı gün içerisinde veya en geç bir gün sonrasında biz olay yerine giderek sahada tarama yapıyoruz. Şikayetlerine istinaden de uygulamalar yapıyoruz.